Merhabalar arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda bowling'e gidiyoruz. Hem de ekiplerce. Karşılığında iddia oynanacağı söyleniyor. İddia oynanacağı. Yani iddianın bir, yani her oyunun bir karşılığı var. Hayatın bir bedeli var. Onun için çolak orada mı? Orada. Tamam. Kapımızı kapattık. Bowlingimize gidiyoruz. Kaç kişiyiz? Yaklaşık 1, 2, 3, 5, 7, 8, 10. 2 oradan, 7 oradan 9 kişiyiz. Öyleyse bowling'de görüşelim. Burası herkesin kaymak istediği yer.
Yarım saatte bir dürüm gömerim ya herhalde.
Burada dois yok ya.
Başka fark etmez, fark etmez. SR ne yeter lan?
Dürüm yeme artık Metin, yeme yeme.
Herkes karışıyor. Bu ne lan? Kameram çekiyor.
Dürüm sıçacaksın artık ya. Sıçacaksın derken sıçıyor zaten.
İnce uzun yemesi kolay.
Hayır, doyuz şeklinde.
Şimdi Armada'da piyano merdivenler var. Onu göstereyim sizlere. Çok gariptir. Ama burası. Görünüm olarak görünümü bu şekilde. Bak.
Evet. Müzik çalıyorsun abi.
<laughs>
Rezillik ya gerçekten. Reziliz rezil.
Vildan Hanım'ı bekliyoruz. Vildan Hanım nerede ya? Evet, Armada'da burada piyano merdiven var. AVM'ye de kadınlarla gelince böyle oluyor. Evet.
Hiç sevmem ben mağaza bakmayı.
Ben de bakmam. Gider alır çıkarım.
Ha yani.
Bu kadar basit ama ne yapıyorlar? Almaya gidiyorlar.
Hayır, almayacaklar da.
Yılbaşı ağacı.
Bak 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 bak.
Almayacaklar. Milleti kandırıyorlar.
Mağaza bakanlar almıyor.
Bowling'de görüşürüz. Buranın işi uzun.
Buraya cesaret edemezler.
Ve geldik. Bowling salonundayız. Buradan labutları devireceğiz. Bunların adı labut. Labutu kimse bilmez. Labut. <laughs> Ayakkabı da veriyorlar. Ayakkabı da giyindik. Armada'dayız. Ve ekip hazırlanıyor orada. Aldın mı ayakkabını? Ha.
43.
43, ben de 43. İyi.
Çek kardeşim ya.
Ha, niye? <laughs>
Özel yeter, evde de bu var. Her şeyim kayıt altında.
Çekmeyin.
Mars mı oluyor atamazsa?
Adam Mars. Hadi bakayım. Oo. Geliyor. Boss geliyor. Bravo. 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 Bir tane <laughs> falan diyor. Evet, iki mi geliyor? Stark mı geliyor? Ya o.
<laughs> Pırıl pırıl.
Ver gözündeki pişmanlığı göreyim.
Nerede bu takım olduk biz ya?
Ha Gözde'deymiş sıra.
Hadi. Oha! Bravo! Vildan Hanım çok iyi attı. Gözdeciğim hızlı atmanın mantığı yok. Ve böyle bırak bak. Şu ikiyi tut böyle. Böyle. Bak şöyle. Şöyle.
Şöyle mi?
Aynen bak geleceksin geleceksin bak. Şöyle at. Hadi. Bravo! Güzel güzel. Güzel güzel. Yok bir tane daha Gözde atacak. Gözde bir tane daha at. Oha. Bir daha atmıyorsun. Metin strike attın. Atmıyorsun. Hayır bak ona verdi. Uğur'a verdi. Bravo bravo güzel. Al. Şimdi sıra bende. Hepimizin kaderi bir midir ya? Bak şimdi.
O beni sevip de kavuşamayanlara gelsin.
Mükemmel manzara, mükemmel.
Metin strike attı da ben böyle atınca.
Feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me.
Çocukluğumuzu verseler buradan başlardık meğerseler. Artık yeni teknoloji bunlar. Sanal gerçeklikler ama eski oyuncuklar nerede eski oyuncuklar? Eski oyunlar bunlardı, topraklardı, buralardı. Evet arkadaşlar, bowling'de hazin bir sona uğradım. Hazin bir kazanç sağladı kendisi.
Ne?
Şu arkadaş kazandı diyorum.
Oo. Aha. İki oyunda da kazandım. Ah.
İki oyunda da kazandı. Affı olmadı. Hepimizi çatır çutur yendi. Buradan bizi izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz.
Ben ama dedim.
Yeniden bowling oynayalım diyorsa beğen, para gönderin.
Para gönder. İBAN atıyorum aşağıya. IBAN'ı bırakıyorum. Kendi IBAN'ımı da bırakacağım.
Oraya şey yapın. Bowling oynamamız için.
Evet, o IBAN'a yardım edin. Bowling 14 lira kişi başı. Ankara'da Armada'da kişi başı 14 lira veriyorsun.
Öğrenci indirimi yok. Ben öğrenciyim dedim, inanmadılar. Öğrenciyim ama ben gerçekten. 4. üniversite boru mu?
Doğru.
<laughs>
Adam 4. üniversitesini okuyor öğrenci ama öğrenci indirimi yok. Bilginiz olsun. Bu kanala abone oluyorsunuz. Bu kanalın videolarını seyrediyorsunuz. Biraz zor.
O gün Bey.
Emrivaki ama. Ogün Bey, Ogün Bey.
Sizi uzaktan bir çekelim. Şöyle konuşun.
Bu tarafı çekiyor. Şu arkadaşı da Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Niye beni takip ediyorsunuz?
Takip edin.
<laughs> Yazık garibim. <laughs> Takip edin ne olur.
Var var, benim takipçim var yeter.
Oo.
O iyi. Buna hayatta takip eden varsa takip edenler takipten çıksın arkadaşlar.
Oo, elindekini nereden buldun? Teşekkür ediyorum ya azıcık demir. Metin dişini kıracak mı bir bakalım ondan sonra.
Lan.
Aa, parayı da yuttu.
Bu vermedi.
Biraz daha çevir.
Çevirmen gerekiyor abi. Çevirdim abi, yuttu parayı.
İki tane 50 kuruşa çalışıyor olmasın?
Hayır, 50 kuruş yazıyor bir tane.
<laughs> Resmen isyan ediyor ya. 50 kuruş verdim. Bana şeker vermedi diyor. <laughs> Çalışmıyor.
Keşke yazsaydın.
Şey aldı.
İsteyen var mı?
50 kuruşa mı aldın Metin?
Bir tane aldım ama.
Nereden çıkıyoruz ya burada? Ha, karşıdan. Oradan mı? Hadi bak.